I was just standing there. An idiot with an axe.
And you know what that makes you. Just like everyone else.
Am I supposed to be like everyone else, am I?
Are you Thor, the god of hammers?
You're stronger.
Everyone fails at who they're supposed to be for.
Dördüncü Thor filmi hakkında uzun zamandır konuşuyoruz, tartışıyoruz, teoriler üretiyoruz ve gerçekten de çok uzun zamandır bekliyoruz. Ve bir noktada Marvel bu filmin fragmanı hiç yayınlamayacak diye düşünmeye başlamıştık. Sanki çok büyük bir sır saklıyor gibiler ve biz de bu videoda detaylar toplayacağız. Ama merak etmeyin, konuşacağımız çok şey var çünkü fragmanın sırlarını çözdük diyebilirim. Hazırsanız başlayalım.
My superheroing days are over. What? Just listening.
Fragmana önce Thor'un küçüklüğünü görerek başladık ve ardından onun gençlik yıllarını gördüğümüzde o zamanlar çizgi romandaki klasik kostümünü giydiğini gördük. Daha önce Loki dizisinde klasik Loki varyantını da çizgi roman kostümüyle görmüştük hatırlarsanız ve Marvel'ın orijinal görünümlere atıfta bulunmasını gerçekten çok seviyorum. Bir sonraki adımda ise Thor'u 12 sene önce ilk tanıdığımız günlerdeki stiliyle gördük. Infinity War'da Thor'un 1500 yaşında olduğunu öğrenmiştik biliyorsunuz ve belli ki kendisi 1000 yıldan fazladır koşturmaya, ilerlemeye ve savaşmaya devam ediyor. Ama biz biliyoruz ki bugünlerde o bile artık amacını yitirmiş durumda. Ragnarok sırasında Asgard'ı, ailesini, Loki'yi kaybedip ardından Midgard'ı Thanos'tan korumayı başaramayan Thor, Endgame filminde orijinal Avengers altılısı da dağıldıktan sonra artık iyice yalnız kaldı biliyorsunuz. Natasha ve Tony'ye veda ettik. Steve'i geçmişe uğurladık ve Hawkeye emekliye ayrılmışken, Hulk da kolu kanadı kırık bir şekilde kalmışken, Thor koca göbeği ve panik atak sorunlarıyla yine yalnız kalmıştı ve Norveç'teki yeni Asgard'ın kralı olma görevini de Valkyrie'ye bırakıp Galaksinin Koruyucuları ekibiyle yeni maceralara yelken açmıştı. Ama belli ki bu yolculuk da bir yere varmayacak.
Hey. Just so you know, this is my ship still. I'm in charge.
I know, of course you are.
Biliyorsunuz ki yıllar önce Thor ölmek zorunda diye bir video yapmıştık. Çünkü Ragnarok'un tamamlanması için tüm tanrılar ölmeliydi ve Thor yeniden hayata döndüğünde Rune King Thor olarak karşımıza çıkıp çok ama çok güçlü haline kavuşmalıydı. Endgame filminde Thor'u iyice güçsüz yapmalarının sebebinin de çok yakında onu çok daha güçlü izleyeceğimiz olması diye düşünmüştüm. Aslında benzer bir yol izlediler gerçekten de. Çünkü onu iyice güçsüz ve kafası karışık duruma getirip onun yeniden güç bulmasını sağlamak gibi bir amaçları var. Ama fragmana dönersek Stormbreaker'ın toprağa dikilmesi hakkında konuşmamız gerekiyor. Çünkü teori severler buradan çok fazla teori çıkarmış durumda ve bana bu konuda çok yorum geliyor ama işler tam olarak düşündüğünüz gibi olmayabilir demek istiyorum.
Öncelikle Stormbreaker'ı toprağa diken ve kenara çekilen bir Thor sahnesi, Thanos'un artık her şeyi bırakıp kenara çekilmesiyle benzerlik taşıyor tabii ki ve savaşmayı bırakmış bir Thor görüyor gibiyiz. Ama tam olarak öyle değil. Thor kendini yeniden bulmak istiyor ve bunu fragmanda tam olarak kim olduğumu bulmam gerek sözünden daha iyi anlıyoruz. Çünkü bu aslında annesinin ona çok yakın bir zamanda verdiği bir öğüttü. Endgame filminde geçmişe giden şişman Thor annesinin karşısına tam bir hayal kırıklığı olarak çıkmıştı ama annesinin ona söylediği sözü hatırlarsınız. Panik atak krizleri geçiren Thor, benim herkes gibi olmamam gerekiyor dediğinde annesinin ona kimse olması gereken kişi olmayı başaramaz. Bir kahramanın değeri kendileri olmakta ne kadar başarılı olduklarıyla ölçülür demişti.
I'm not supposed to be like everyone else, am I?
Everyone fails at who they're supposed to be, Thor. The measure of a person, of a hero, is how well they succeed at being who they are.
Ve Thor günümüze geri dönerken annesi ona şimdi git ve olman gereken adam ol diye eklemişti.
This was a gift. Now you go and be the man you're meant to be. I love you.
Yani her şey birbirine bağlı biliyorsunuz. O yüzden bu detayları atlamamak için tüm filmlerle bağlantılı düşünmek, eski filmleri de tekrar izlemek gerekiyor. Teori sevenlere tavsiyem olsun. Bu sırada Stormbreaker'ın toprağa ekili olması tabii ki aklımıza Groot'la ilgili bir teori getirmiş durumda. Çünkü bu baltanın sapı aslında Groot'un koluydu biliyorsunuz. Galaksinin koruyucularının ilk filminde ilk tanıdığımız büyük Groot öldüğünde Rocket onun bir kıymık parçasını alıp onu toprağa ekip onun bir kıymık parçasından yeni bir Groot oluşmasına sebep olmuştu. Şimdi ise bu sahneye bakıp bu filmde Groot'un yine öleceğini düşünmemiz çok normal. Çünkü eğer Groot ölürse Thor Stormbreaker'ı feda edip onu toprağa diker ve yeniden bir Groot oluşmasını sağlayabilir. Hatta Stormbreaker'la iç içe geçmiş King Groot diye bir versiyon da izleyebiliriz. Groot'u seslendiren Vin Diesel yakında Groot'u Alpha Groot olarak izleyeceğimizi söylemişti zaten. O yüzden bu teori kendi kendini destekliyor. Ama dediğim gibi aslında bu balta sahnesi dramatik bir sahne olmaktan pek de öteye gitmiyor da olabilir. Çünkü Galaksinin koruyucularına filmin başlarında veda edeceğimiz çok belli ve tüm film boyunca Thor'u Stormbreaker'la birlikte izliyoruz zaten. O yüzden Groot ölecek teorisini bu videoda ekledim ama fragmanı okuduğunuzda bu teori boşa gidiyor. Zaten ekiple vedalaştıkları sahnede Groot geminin içinde arkada duruyor. Neyse, bu kısımda Thor'un uzun süre meditasyon yaptığını, muhtemelen kutsal bir ağaç olan bu ağaca asılmış rüzgar çanlarını ve mistik havayı görebiliyoruz. Ve işin ilginç yanı bu sefer Marvel logosu sahne ışıklarının arasında gibi görünüyor. Çünkü yönetmenimiz Taika Waititi'nin yeni filmde yine 70'lerin pop rock tarzını devam ettireceğini biliyoruz zaten. Şişman Thor artık ağır bir tempoya girmiş, kilo vermek için çok çalışıyor ve kafasında tahminen dünyadayken aldığı bir Avengers şapkası var ve şapkadaki yazı stili ilk Avengers çizgi romanlarındaki yazı stiliyle basılmış. Güçlü yenilmezler temalı şapkanın üzerine sanırım kalemle kendisi ekleme yapmış ve yazıyı en güçlü Avenger olarak çevirmiş. Sebebini biliyorsunuz zaten.
Welcome. Voice activation required.
Thor.
Access denied.
Strongest Avenger.
Access denied.
Strongest Avenger.
Access denied.
Buradaki dev iskelet kimin bilmiyorum ama filmde bir tanrı katili varken bunun tanrılardan biri olması veya Yunan tanrılarının düşmanı Titanlardan biri olması normal olurdu. Ve Thor meditasyonundan döndüğünde yepyeni tarzıyla ortaya çıktı ve üzerinde Odin'in krallığındaki 9 diyarı temsil eden Yggdrasil ağacı var. Ama yeni ceketini muhtemelen Star-Lord'un gemisinden alıp ceketin kollarını yırtmış olmalı. Bu sırada Thor'un altındaki kayanın kenarında bekleyen Star-Lord'a bakarsanız belli ki Star-Lord'un planını dinlemediği için tartışacaklar gibi görünüyor ama fark etmez. Artık bu ekiple yollarının ayrılacağını biliyoruz zaten. Çünkü bir sonraki sahnede Thor ve Korg Sakaar gezegeninde yeniden buluşmuşlar ve galaksinin koruyucuları da onları çöp gezegeni olan Sakaar'da bırakıp uzayda sıçrayıp gidiyorlar. Korg'la neden Sakaar'dalar ve Korg bu renkli taytı nereden bulmuş bilmiyorum ama bir süreliğine ikisinin birlikte hareket ettiğini göreceğimiz kesin. Ve tahminen Tanrı katili Gorr'un peşine düşme macerası bu kısımlarda başlayacak. Çünkü bu sahnede gördüğümüz dev yaratık aslında Faligar adlı ölümsüz bir tanrı ve bu karenin direkt çizgi romandan birebir alındığını görebilirsiniz. Çizgi romanda Thor henüz tanrı katilini bulamasa da onun öldürdüğü tanrılar karşısına çıkıyordu. Bu gördüğünüz kara deliklerle keyfine boğuşan devasa bir tanrı ve onun ölümü Thor için korkunç bir uyarı niteliğinde olmalı ve Gorr'un mutlaka yeni Asgard'a da saldıracağını düşünüp Korg'la birlikte dünyaya dönecek olmalılar.
And Chris Hemsworth, Natalie Portman, and Tessa Thompson returning. And I'm pleased to confirm that Academy Award-winning actor Christian Bale is playing the villain, Gorr the God Butcher.
Filmin düşmanı Christian Bale oynuyor biliyorsunuz ve Gorr dediğimiz bu karakter tüm tanrıları öldürmeye ant içmiş tehlikeli biri. Aslında Gorr çok uzun zaman önce isimsiz bir gezegende doğmuş inançlı bir adamdı. Kıtlık içindeki bu gezegende tüm ailesini yavaş yavaş kaybederken tanrılara ailesini kurtarmaları için defalarca yalvarmış olsa da kimse sesini duymamış ama o son çocuğuna kadar dua etmişti. Tamamen yalnız kaldığında ise tanrı konseptine düşman kesildi ve karanlığın ta kendisi olan Nekro kılıç eline geçtiğinde korkunç güçlü bir katile dönüştü. Gorr'un kullandığı kılıç Knull adlı bir eski tanrıya ait. Karanlığın ta kendisi olan bu tanrı aslında simbiyotların yaratıcısı ve yaratılan ilk simbiyot da Nekro Kılıç adlı bu silahtı. Yani Gorr aslında bir simbiyot olan bu kılıcı kullanıyor ve bu kılıç onun bedeniyle bütünleşmiş durumda. Ve fragmanın son saniyelerinde de arka planda simbiyota benzer yaratıkların dünyamıza saldırdığını görebilirsiniz. Ama bu yaratıklar nedir şimdilik tam olarak bilemiyorum. Ayrıca Gorr'un kullandığı bu kılıç o kadar güçlü ki MCU'da sık sık gördüğümüz Knowhere adlı yer aslında bu kılıçla öldürülen bir Celestial'ın uzay boşluğunda süzülen kafatasıydı. Thor'a geri dönersek fragmanda çok önemli bir kısım dikkatinizi çekmiş olmalı. O da Thor'un iki gözünün de mavi olması. Hatta fragmanda bilerek göz rengini daha da mavi göstermiş gibiler ve özellikle Star-Lord'un sevdiğiniz insanın gözlerine bakın dediği sahnede Thor'un ekrana gelip gülümsemesi sanki bize gözlerine odaklanmamızı istiyorlarmış gibi geldi. Göz detayı önemli aslında çünkü Thor bir gözünü kaybettiğinde Rocket ona yeni bir göz vermişti Ama Thor'un bir gözünü kaybetmesi onu Odin'e daha çok benzetmişti. Daha da önemlisi yine Thor ölmek zorunda videomda anlattığım bir hikayede gizli. Aslında Odin'in tek gözlü olmasının bir sebebi var. O da mitolojiye göre Odin'in bir gözünü feda ederek bilgelik sahibi olmuş olmasıydı. Ve çizgi romanda Thor en dipte olduğu zamanlarda babasından daha da ileri gitmişti ve iki gözünü de feda ederek en kudretli tanrılardan biri haline gelmişti. O yüzden bir önceki filmde bir gözünü kaybedip bir sonraki filmde masmavi iki gözle karşımıza çıkmasının arkasında gizli bir şeyler olduğunu düşünüyorum. Infinity War fragmanlarında bizi kandırıp Thor'u göz bandıyla göstermişlerdi biliyorsunuz. Ama filmi izlediğimizde gözünün yuvasına takma bir göz yerleştirip filmi iki gözle geçirmişti. O yüzden eski takipçiler bilir ki ben hala burada Rune King Thor adına bir şeyler çevirdiklerini düşünüyorum. Bu film çoklu evrenlerin çılgınlığından sonra geleceği için bu filmde birden fazla Thor varyantı görme ihtimalimiz olduğunu da biliyorum. Ama bu o kadar açık kapı bırakan bir konsept ki bunun üzerine teori kurmak imkansız hale geliyor. Çünkü teaser'da Thor bir sürü farklı kılıkta görünüyor. Zayıflamaya çalışan bir Thor, ardından omuzları kürklü, ciddi bir Thor ve altın ve mavi zırh giyen bir Thor daha var. Ayrıca korsan Thor ve bir de yelekli rockçı Thor versiyonları var. Ama tüm bunların aynı Thor olduğunu düşünmek istiyorum. Çünkü aralarında farklı varyantlar varsa tamamen rastgele ve sürpriz görüntüler izlemiş oluruz ki zaten fragmanda kostümü değişse bile hep aynı saç örgüsüne sahip olduğunu görmek onu ele veriyor. Bir tek Thor üzerinden ilerlersek de fragmandaki görüntülerin sıralamasının yerlerini değiştirmemiz gerek. Çünkü bilerek sıralamayı çok karıştırmışlar. Bu kısımları iyi dinlemenizi rica edeceğim. Öncelikle Thor'un zayıflama ve spor yapma sahnelerinin filmin en başında olması gerek. Tahminen filmin en başında Thor hala kilolu olacak ama müzikli bir sekansla onun galaksinin koruyucularıyla birlikte birçok maceraya atıldığını, bu sırada da yavaş yavaş antrenman yapıp zayıfladığını göreceğiz. Ve tam olarak bu sahnede artık Thor zayıflamış bir şekilde görünüyor ve yeni bir gezegendeki yeni bir görevde tüm ekip öne atılırken Thor'un artık sıkıldığını ve aslında aradığı şeyin bu olmadığını fark ettiğini görüyoruz. Bu yüzden ekibe uymayıp onlara arkasını dönüp gidiyor ve yüksek bir tepeye çıkıp Stormbreaker'ı toprağa dikip meditasyon yaptığı sahne bu arkasını dönüp gittiği sahnenin devamı olmalı. Çünkü burada kostümü, bileklikleri ve saçı tamamen aynı. Yani önce zayıfladı, sonra ekipten sıkıldı ve bir tepeye çıktı. Bu kısımda Thor uzun süre burada meditasyon yapacak. Bu kısımlarda fragmanın başında gördüğümüz gibi gençliğinden bu yana olup biten her şeyi gözden geçiriyor ve artık ayağa kalkması gerekiyor. Çünkü sonraki sahnede üzerinde bir şal olduğunu ve saçını topuz yapıp Y harfi şeklinde bir dalla saçını tutturduğunu görebilirsiniz. Sonraki sahnede Thor üzerindeki şalla birlikte ve saçı hala aynı şekildeyken ekibin yanına dönüyor ve üzerindeki şalı birden attığında artık bambaşka bir tarzda olduğunu görüyoruz. Zaten artık Star-Lord da ondan bıkmışken filmin hemen devamında Thor'u yeni stiliyle Sakaar gezegenine bıraktıklarını göreceğiz.
Dikkat ettiyseniz Star-Lord galaksinin koruyucularıyla duygusal bir konuşma yapıyor. Çünkü kendisi uzun zamandır Gamora'nın peşinde ama Thor gayet ciddiyetsiz bir şekilde onu dinliyor ve arka plana bakarsanız buranın Ragnarok filminde izlediğimiz Sakaar gezegeni olduğunu görebilirsiniz. Sonraki sahnede de Korg ve Thor yukarı bakarak galaksinin koruyucularını uğurluyorlar. Bu sahneden sonra ikisinin birlikte takılacağını ve Thor'un da Korg gibi omuzları kürklü bir kostüm giyeceğini az önce konuştuk zaten ama Thor bu zırhı nasıl edindi bilmiyorum. Aslında Thor güçlerini kullandığında zırhı sihirli bir şekilde beliriyor. O yüzden o detayı henüz kurcalamıyorum. Yine az önce dediğim gibi Thor ve Korg Tanrı katilinin haberini bu kısımlarda alıyorlar ve direkt dünyaya dönüyorlar. Direkt dünyaya dönüyorlar kısmını nereden çıkardın derseniz fragmanın son saniyelerinde Jane Foster karşımıza çıktı biliyorsunuz. Ve bu kısım Thor'la Jane'in ilk karşılaştıkları kısım olarak gösterilmiş ve Thor'un üzerinde omuzları kürklü kostümü var. Yani hala henüz filmin başlarındayız. Jane Foster'ın olayını konuşmuştuk biliyorsunuz ama kısaca tekrar etmem gerekirse çizgi romanda Thor'un artık Mjolnir'i kaldırmaya layık olmadığı bir dönem olmuştu ve o günlerde dünyayı koruyan bir Thor yokken bir nevi Mjolnir koruyucu olması için Jane'i seçmişti de diyebiliriz. Bu sırada Jane Foster ileri seviyede kanser hastasıydı ama Thor'a dönüştüğü ikinci bir hayatı olmuştu ve aslında ne zaman Thor'a dönüşse hastalığı daha da ilerlemiş oluyordu. MCU'da Jane şu an ne durumda bilmiyoruz ama onu en son bıraktığımızda vücudu bir sonsuzluk taşı tarafından ele geçirilmişti biliyorsunuz ve gerçeklik taşının akışkan hali onun vücudundayken normal insan bedeninin kötü şekilde etkilendiğini görmüştük. Tahminen Endgame filminde bize Jane'in sonsuzluk taşıyla ilişkisini yeniden hatırlatmalarının sebebi de buydu zaten. Çünkü muhtemelen o deneyim Jane'i hasta etmiş olabilir. Neyse, sonuç olarak Thor ortalıkta yokken Jane Foster yeni Thor olmuş ve buranın dünya olduğunu biliyoruz. Çünkü arka plandaki arabaları ve Norveç evlerini görebilirsiniz. Ama Hela'nın parçalarını ayırdığı Mjolnir nasıl yeniden birleşti bilmiyoruz. Bu filmin başında yeni Asgard'ın turistik bir mekan haline geldiğini göreceğiz ve insanlar akın akın buraya gelirken Valkyrie'nin de politik meselelerle uğraştığına tanık olacağız. Çizgi romanda da Thor Asgard'ı Amerika'ya indirmişti ve bu çok ciddi politik krizlere yol açmıştı. O yüzden şu an bunu da işlemeleri çok normal ama filmde göreceğimizi bildiğimiz bir şey daha var. O da tıpkı Ragnarok'taki gibi yine filmin başında bir tiyatro sahnesinin olacağı. Bu sefer Melissa McCarthy Hela rolüyle karşımıza çıkacak ve Melissa'nın bu sahneleri çektiği gün kendisiyle bu kanalda röportaj yapmıştık. O yüzden o günden beri o sahneleri merakla bekliyoruz. Ama filmde parçalarına ayrılmış olan orijinal Mjolnir'i kimsenin kaldıramadığını ve Mjolnir'in etrafını kapatıp orayı turistik bir yer haline getirdiklerini de göreceğiz. Ama tahminen kırık da olsa Jane bu çekici kaldırabilecek ve çekiç bir şekilde yeniden bir araya gelecek olmalı. Yani çekiç kırılsa da belli ki üzerindeki büyü hala yok olmamış. Başka da kimse onu oradan kaldıramamış. Bu sırada bir de Endgame filminin sonunda Captain America'nın taşıdığı bir çekiç vardı biliyorsunuz.
Ve kaptanın bu çekici Asgard'a bırakıp sonra da Jane Foster'ın bedenine bir sonsuzluk taşı sokuşturduğunu ima etmişlerdi. Ama ben buna hiçbir zaman inanmadığımı tekrar etmek isterim. O konunun bu filmle bir bağlantısı olacak mı bilmiyorum ama olsa iyi olur. Çünkü Kaptan Amerika'nın sonsuzluk taşlarını ve çekici geri götürme macerasını anlattığım şu videoyu izlerseniz mutlaka bir bağlantı olması gerektiğini daha iyi anlayabilirsiniz. Kafanız karıştıysa bu videolar sizi aydınlatacaktır diye düşünüyorum. O zaman devam edelim. Fragmanda iki keçinin bir Viking gemisini çektiğini ve ekibimizin yeni Asgard'dan ayrıldıklarını gördük. Bu geminin içinde Korg, Valkyrie ve Thor'u görebilirsiniz. Bir de gemide kokteyller ve rüyalar diye bir tabela var ki bu da Tom Cruise'un Kokteyl filminden bir tabelaydı. Onu da eklemek isterim. Bu keçiler ne derseniz bunlar da mitolojide Thor'un savaş arabasını çeken Tanngrisnir ve Tanngnjóstr adlı iki keçi. Bu kadar. İsimleri nasıl okunacağını bilemedim. Sonraki kısımda Thor yepyeni bir zırhla karşımıza çıkıyor ve bu mavi ağırlıklı zırh neden ortaya çıktı hiç bilmiyoruz. Yeni Asgard'a uğradığında ona yeni bir zırh mı dövdüler orası meçhul ama kendisi Stormbreaker'ı kullanarak Bifrost açmış ve gemiyle birlikte bambaşka bir gezegene doğru yol alıyorlar. Stormbreaker'ın gökkuşağı köprüsü açabildiğini biliyorduk zaten ve Infinity War filminde Thor Nidavellir'den Wakanda'ya böyle gelmişti. Ama şimdi tüm ekip hep birlikte Olimpos'a gidiyorlar. Olimpos Yunan tanrılarının evi biliyorsunuz ve nasıl İskandinav mitolojisi ve Mısır mitolojisi şu an MCU'da gerçekse Yunan mitolojisi de gerçek. Yani nasıl Odin gerçekse bir yerlerde bir de Zeus var. Ama tanrıların tanrısı olan ve bir yıldırım tanrısı olan Zeus'un Olimpos'ta şov yaptığını göreceğiz ve bence kendisi son derece şımarık bir kral olarak karşımıza çıkacak. Zeus'u Russell Crowe oynuyor bu arada ve kendisinin tek filmlik olduğunu, Odin'in eski dostu olduğunu ve onu bir daha görmeyeceğimizi düşünüyorum. Olimpos koridorunda Jane Foster ve Thor'u yan yana gördük ve sıralama konusunda doğru ilerlediğimizi buradan anlayabilirsiniz. Buraya geldik çünkü Odin artık yokken ortalıkta bir tanrı katilinin dolaştığı bilgisini Zeus'a söylemek çok mantıklı bir davranış. Ama dediğim gibi bence Zeus çok kibirli biri olacak ve bizi dinlemeyecek olabilir. Bence filmin asıl başladığı nokta da buralar olacak. Çünkü tanrı katili Gorr'un tam da bu noktada saldıracağını ve Zeus'u katledeceğini düşünüyorum. Böylece biz de izleyici olarak koskoca Zeus'un ölüp gitmesinden anlayacağız ki düşmanımız hiç de kolay lokma değilmiş. Tabii bu sadece bir tahmin ama çok da yersiz bir tahmin değil. Evet, sonuç olarak filmin ilk yarısını bu şekilde akacağını düşünüyorum ve eğer sıralama doğruysa ilk teaser gayet fazla şey açıklamış gibi görünüyor ama neden Sakaar'a uğradığımızı henüz çözmüş değilim. Aslında önceki filmde Sakaar'daki gladyatör heykellerine baktığımızda Hulk'ın yeni şampiyon olduğunu gördüğümüz bir sahne vardı ve bu kısımda bir de Beta Ray Bill'in eski şampiyon olduğuna dair bir heykel görmüştük. Yani keşke Beta Ray Bill hala oralarda olduğu için onu almaya gitmiş olsalar da Thor'un güçlerine sahip bir karakteri daha hikayeye dahil etseler. Eminim çok güzel olurdu.
Ve son olarak arkadaşlar sizin yardımınızı isteyeceğim. Çünkü fragmandaki şu korsan sahnesini bu sıralamada nereye koyacağımı bilmiyorum. Bu kısımda Thor bir korsan gibi görünüyor ve ekranın sağ tarafında deniz canavarı Kraken'ı katlettiklerini ve bir korsan kızın onun yanına gelip öpüştüklerini görebilirsiniz. Bu kız kim ve neden böyle bir absürt sahne var bilmiyorum ama belki de bu sahne Thor'un geçmişi hatırladığı, hızlı günlerini anımsadığı kısımlardan biri olabilir veya ilk zayıfladığı günlerdeki maceralarından biri de olabilir. Ama bu sahnenin Jane'i tekrar bulduktan sonra yaşanmadığını düşünüyorum. Yani filmin başlarında komik bir müzikli montaj kısmında bir yerlerde çok da anlam içermeyen boş bir sahne de olabilir. Neyse, o konuda yorumlarınızı okumak için sabırsızım ama son zamanlarda hep dediğim gibi lütfen bana başka yerde duyduğunuz, okuduğunuz şeyleri, fikirleri anlatmayın. Kendiniz araştırın, inceleyin, okuyun istiyorum. Hep de öyle istedim biliyorsunuz. Çünkü teori kurmak çok zor bir iş ve bir birikim istiyorken her paylaşıma da sanki doğruymuş gibi kulak asmayın lütfen. Kendi aramızda konuşalım. Kimseler de aramıza giremesin. O zaman bu video da burada bitsin. Siz abone olmayı unutmayın. Ben de içeriklere devam edeyim. Nasıl fikir? Çok güzel. O zaman bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın. Bye.